Varlığın bir görünen yönü, bir de öz olan görünmeyen yönü vardır. Gönül gözü, varlığın geldiği kaynak, yani görünmeyen öz. Yanlış değerlendirme, bu demek değildir ki farklı varlıklar göreceksin. Gaye, varlığın hakikatine ulaşarak varlığın özünü görmek ve varlığın geldiği kaynağa ulaşmaktır. Kalp gözü, gönül gözündür. Aynı zamanda idrak şuuruna ulaştığın basiret ve mana gözü. Kalp gözünü açmak ancak ve ancak bir niyetle, tefekkürle, aşkla, samimiyetle, teslimiyetle mümkündür. İşte bu yüzden buradasın. Burada olman senin hem niyetinin, hem tefekkürünün, hem samimiyetinin, hem de teslimiyetinin kanıtıdır. İşte kişinin hakikatine ulaşması ancak ve ancak varlığın yapısını incelemesiyle mümkündür. İnsan, kötülüğe sevk eden vesveselere yoldaş oldukça Allah'ın veçhesini nasıl bilebilir? Halbuki kimin kalbinde kapı açılırsa gönül göğünde yüzlerce güneş görür. Ey gönlüm, dünyaya, içindekilere ve kendine, velhasılı neye bakarsan bak, Allah'a ait görüyorsun. Allah ile görürsün. Her şeyi Allah'ta gördüğün gibi Allah'ın veçhesini görürsün. Nihayetinde her şeyi Allah'ın tecellisi olarak görürsün. Gözün hikmeti görememesi, kalbin mana alemine varamaması, ruhun Rabbine erememesi ve onu görüp müşahede edememesi, insanın kendine yaptığı ne büyük zulüm.
Halbuki ruh Allah'ı görmekten ve ona kavuşmaktan başka hiçbir şeyle tatmin olmaz. Artık sen kendin ile uğraşmaktan vazgeçtin. Hakikatin ile uğraşmaya ve hakikatini anlamaya başladın. Geçmişe takılma, kendini keşfet. Geçmiş senin arkanda kaldı. Geçmiş insanı tüketir de gelecek insanı şekillendirir. Şimdi kendine yolculuk yapıyor ve kendini keşfediyorsun. Kendini keşfederek sınırlarını bulmak için derinlerde saklı olanları ortaya çıkarıyorsun. Çünkü tüm sırların orada gizli. Nehir gibidir insan, sadece üstü bilinir. Derinliklerinde ne saklar, ne fırtınalar kopar söylemez. Sessizce akar ve gider. Sen bedenine dönüp iç alemine yolculuk yapıyorsun ve bedeninin özüne şahit olarak gördüğün ilk şey, her ne varsa alemde örneği var Adem'de düsturu olduğunu anlıyorsun. Değil mi ki kainat, insanın genişletilmiş hali, insan da kainatın küçültülmüş hali. Bu nedenle belki de kainatı okumaktan yorulursun diye kendini okumaya devam ediyor ve kendini tefekkür ediyorsun. İkra, Yaradan Rabbinin adıyla oku. Böyle okursan varlığın anlamı kalın harflerle yazılır yeryüzüne. İnsan olmanın ne demek olduğu bilinir. Anlarsın ki Hasan ile Hüseyin'in dedesi neden omuzlamış ağır yükü. İşte oku denilen yer, kişinin kendi vücudunu ve varlığın öz yapısı. Oku emri insanın kendini okuması ve bilmesi. Kendini bilen Rabbini bilir. Ey kendini bilen güzel insan, kendini oku. Kendini iman gözüyle oku. Oku ki her iki cihanda huzurlu ve bahtiyar ol. Okumak, kainatın gizli sırlarını çözmeye yarayan bir anahtar.
Okudaki asıl gaye nedir bilir misin? Kendi vücudunu ve varlığını, yaratılış gayeni ve hakikatini okuyarak hem kendi gizli sırlarına hem de kainatın gizli sırlarına varmandır. Böylece sen kendi özünün farkına varıp aslını idrak ederek Yüce Allah'ın huzurunda saygıyla eğiliyorsun. Başkalarının eksiklerini ve kusurlarını artık görmüyorsun. Başkalarının da senin eksik ve kusurlarınla uğraşmasının senin için bir önemi yok. Kendi asli cevherinin farkına varıyorsun. Hayretle şükrederek Allah'ın yüceliği karşısında saygıyla eğilip Allah'ı aşkla seviyorsun. Biliyor musun? Rabbin de tüm kullarını aşkla sever. Rabbimin sevmediği kulu yoktur. Bir kul üzerinde Allah'ın sevmediği bir hal ya da fiil olursa Rabbim sadece o hali, o fiili sevmez. Yoksa Rabbimiz kötü kullarını da aşkla sever. İnsan, Allah isminin bir tecelli ve tezahür yeri, yaratılışın gayesi ve Allah'ın yeryüzündeki halifesi, alemin özü ve özeti, Allah ile alem arasındaki bir berzahtır insan. Koskoca ağacın yaratılış gayesi, senin istifadene sunulan dalındaki meyvedir. Koskoca alemin de senin için yaratıldığını bilmek ne büyük bir nimet. Küçük alem olan insan, büyük alem olan kainatın ruhu ve sebebidir. İşte bu sebeple sen kendini küçük görme, bilgelik, merhamet, cömertlik, fedakarlık, ahde vefa, sevgi ve hoşgörü gibi tüm ahlaki iyiliklerin sembolüsün. Gerçek şu ki insan kendi iç dünyasını değiştirmeden Allah onların durumunu değiştirmez. Sen kendini değiştirerek gayeni ve özünü buldun. Bu nedenle artık içini dışından daha fazla süslüyorsun. Zira dışın halkın, için ise hakkın baktığı yerdir.
Söylenenlere hiç aldırma. Bazen sen kendini keşfederken sana söylenir. Çok fazla zikretme, seni korkuturlar. Filanca çok zikretmiş de deli olmuş. Vallahi yalan, billahi yalan. Allah Celle Celaluhu'yu zikreden deli olmaz, veli olur yahu. Sen bu şekilde sakınarak köşkün olan gönül gözünün kirini, pasını, tozunu temizleyerek hastalıklardan arıttın ve artık köşkünü gözetliyorsun. Kimin canı nefislerden ve heveslerden arınmışsa Allah'ın dergahını görür. Aslında nereye yüz çevirirsen orada Allah'ın cemalinden suretler görürsün. Kalp gözümüz, ruhumuzun görüşü, can gözü o. Zikir ediyorsun Yaradan'ı. Ya Basir Celle Celaluhu. Her şeyi gören Allah'ım, basiretimi aç, idrak gücümü artır, her şeyin hakikatini ve sebebini görmemi sağla. Ya Nur Celle Celaluhu. Bütün alemleri nuru ile nurlandıran Allah'ım, içimi dışımı aydınlatarak gönlümü nurunla doldur. Ya Batın Celle Celaluhu. Her şeyi iç yüzüyle bilen Allah'ım, gönül huzuruna kavuştur. Ya Allamul Guyub. Ey gaybı bilen Allah'ım, hakikati gönül gözüyle göster. Ya Hayyu Ya Kayyum Celle Celaluhu. Kalbimi nurun ile doldur. Sen bu şekilde zikrettikçe zihnin vesveseler ve evhamdan arınıyor. Ve burada şu an tefekkür halinde iç alemine yolculuğuna kalp cihetiyle devam ediyorsun. Kalp gözünün açılması, kendi özünün kendi özünü görmesi, canın canı görmesidir. Damlanın deryayı görmesidir. Damla derya bütünlüğüdür. İşte kalp gözü açık olanın basireti açılır. Kalp gözü açık olan baş gözü ile değil, kalp gözü ile görür.
Bu sebeple ey mümin kul, insanlar senin idrak ve anlayışından sakınırlar. Çünkü sen artık Allah'ın nuruyla bakıyorsun. Artık sabahları neşe ve coşku ile huzurlu bir şekilde uyanıyorsun. Sanki bütün gece bir bulutun kucağında alemleri seyran etmiş de gelmiş gibi. Sanki bütün gece meleklerle beraber uçup tüm gökleri gezinmiş ve Rabbinle buluşup konuşmuş gibi, Rabbinin cemalini görmüş ve ona kavuşmuş gibi uyanıyorsun. Varlığının her zerresi aşkla, muhabbetle dolu ve gönlün coşkulu. Sanki için içine sığmıyor, Allah diye bağırmak, hay hak diye haykırmak istiyorsun. Gönlün geniş ve ferah, için huzurlu ve mutlu olarak herkese sarılmak istiyorsun. Rabbimin sana verdiği sevgiyi, aşkı, muhabbeti herkesle paylaşmak istiyor ve yerinde durmak istemiyor, koşmak, zıplamak istiyorsun. İşte Rahman senin gönlüne girdi, kendini keşfettin ve gönül gözün cennete döndü. Ey mutmain, tatmin olmuş nefis! Kendi hakikatine uyanmış, hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön Rabbine. Sen ondan razı, o da senden razı olarak kulları arasına katılarak gir cennetine. Tüm bedenin rahatlıyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Kendi hakikatine uyanmış, arınmış bir kul olarak huzuru tüm benliğinde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun.
Ey mutmain, tatmin olmuş nefis! Kendi hakikatine uyanmış, hoşnut edici ve hoşnut edilmiş olarak dön Rabbine. Sen ondan razı, o da senden razı olarak kulları arasına katılarak gir cennetine. Tüm bedenin rahatlıyor ve huzuru tüm bedeninde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun. Tüm bedenin rahatlıyor ve sen gevşiyorsun. Sahip olduklarını düşünüp şükrediyorsun. Kendi hakikatine uyanmış, arınmış bir kul olarak huzuru tüm benliğinde hissediyorsun. İçindeki huzurla Yaradan'a teslim oluyorsun.